on beşe ver ya.
Dayı vallahi bizi o kurtarmaz.
Kaç liraya satıyorsunuz?
yirmi beş lira amca elli tanesi de.
yirmi beş liraya satıyorsun. Maske alacak parası yok. on liraya verir misin diyor yani bak.
Alamıyorum, marketten alıyorum vallahi.
Bin liralık maskeyi alamayan bir halk devlet veremiyorsa, Amerika'ya, İtalya'ya gönderiyorsa Türk vatandaşına bir şey vermiyor yani.
Şu eski şeyleri kullanıyorum bak. Bu eski zaten bunlar eski yine kullanacağım. Aha ya eski aha. aha. İnanma. Alamıyorum. Yok. Neyle alacağım ben? He?
Tekrar mı kullanıyorsunuz abi?
Tekrar kullanıyorum vallahi. Vallahi diyorum. Şu maskeyi vallahi diyorum bir aydır kullanıyorum.
Yani bir aydır aynı maskeyi kullanıyorsa hastalığı zaten taşıyor yani.
Hastalık zaten var.
Vatandaş dilenci haline düştü yani.
Dilenci haline düştü.
Bir maskeyi alamıyorsa bir vatandaş bu halkın durumu nasıl iyi olacak?
Vallahi alamıyor ya.
Ee, Berat Albayrak halkın içine inmiş de bir vatandaşa sormuş mu nasıl geçiniyorsun? Belki de adam sabahleyin kahvaltıda neydi? İki zeytin yedi, hala aç geziyor. Neresine?
Sabahleyin bir şey bulamam, ekmek kızarttım yedim.
Gördün mü? Adamın kahvaltısında yiyecek peyniri yok, zeytini yok, balı yok, reçeli yok.
Şerefsiz namusum abdestimle diyorum. Vallahi diyorum ya. Ekmek kızarttım yedim ya.
Yok ki bir şey yiyecek. Ne diyor? Yavan ekmek yedim diyor yani. Bunun peyniri yok, zeytini yok, hiçbir şey yok yani. Vatandaş, bizim Türk vatandaşlar bu şekilde geçiniyor.
Dört gündür çorba içeceğim. Mercimek çorbasını eve gideceğim bak. Dört gündür çorba içeceğim inanırsan. Onlar yağlı mağlı yiyor, sohbet ediyor. Her biri her kırk çeşit yemek geliyor ona yiyor. Fakir düşünüyorlar mı? Düşünmüyorlar. Adam fakir ne yese yesin boş ver diyor. Bize ne diyor? Herkes kendi kendini geçindirsin diyor. Herkes kendini geçindirsin.